Enes kalk bilgisayarın başından, ben oynayacağım artık.
Daha yeni oturdum, yarım saat bile olmadı ya.
Oynamayı bilmiyorsun zaten.
Hadi. Lan ne yapıyorsun?
Enes, şu ayı kadar olamadın. İlk dönem notların hepsi berbat.
İkinci dönem birinci dönemi toparlamak için var zaten.
Ha, öyle desene. Enes sınavların var, hala PUBG'de online'sin.
Online miyim? Online olmaz. Arkadaşlarımla lobideyim, ders çalışıyorum.
Nasıl ders çalışıyorsun? Aynı haritaya düştük az önce. Kar 98 ile beni vurdun. Enes matematik öğretmenim beni aradı.
Niye? Ne olmuş?
Tahtaya kaldırmış, bir problem çözdürmüş. 762 bölü 556 eşittir 9 milimetre demişsin.
Şunu dememiş mi? O zaman M416 ile M16 arasındaki farkların, oradan çıkan AKM ve AVM'nin drop'tan çıktığını, o drop'un da zor bulunduğunu acaba öğretmenim biliyor mu?
Ne saçmalıyorsun sen ya? Enes bırak da PUBG'yi, Popit oynayalım.
Ne mopiti anne? Alan geliyor ya. Aa, dur 5 kişi kaldı ya. Ne yapıyorsun mopitine?
Iskaladın anneye topit mi atılır? Okullar başladı. Şu telefon elinden düşmedi. Sürekli oyun oynuyorsun.
Aa, bu telefondan sadece oyun mu oynanıyor? Ders çalışıyorum.
Ne bağırıyorsun? Öyle desene.
Adamlara rezil oldum.
Enes PUBG oynuyor.
Enes PUBG mi oynuyor? Yaktım çıranı. Enes PUBG mi oynuyorsun sen?
Yok derste Brawl Pass alacağım da.
Brawl Pass ne alaka? Derste level mi atlanıyor?
Aa!
Kız, ay oğlum. PUBG yüzünden kıza dönüştün, değdi mi?
Bak anne, sinirleniyorum.
Sinirlensen ne yazar? Yalan söylemeye devam edersen turuncu kafa bile olursun. En son M416 ne zaman kullandım ve lobide kim vardı?
PUBG'yi sildiğim için doğal olarak bilmiyorum.
İyi bakalım, bir daha yükleme.
E tabii ki yüklemeyeceğim.
Yemeğe gel. Hay senin drop'una AVM'ne. Enes şu PUBG'yi sil artık da derslerine çalış oğlum.
Anneciğim sildim sildim. PUBG'yi de sildim, Brawl Stars'ı da sildim. Silmediysem kız olayım ya.
İyi, aferin sana.
Afiyet olsun.
Sağ ol. Ay ne oldu sana?
Ya ne olmuş bana?
Gösteriyorum şimdi sana.
Aa!
Enes, kardeşinin kırtasiye masrafları için biraz para verebilir misin oğlum?
Of, oyundayım ya. Allah Allah. Al.
20 lira bu neye yetsin? Dosya, kalem, defter, kalem tıraş, silgi, kaplık, masa, sandalye, tebeşir, öğretmen masası, dezenfektan, maske, sosyal mesafe.
Bu çocuk okumasın ya. Ne diyorsun?
İşte bunu diyor.
<laughs>
Enes kargo geldi. Drop düşse bu kadar sevinmem. Ne aldın gene?
Ayakkabı aldım gene. Sana aldım hem de.
Hadi canım inanmam. Bu nasıl ayakkabı böyle?
Normal ayakkabı. Giy bakalım, giymeden karar verme.
Senin alacağın ayakkabıya.
Bence çok güzel oldu.
Benimle dalga geçerken iki defa düşün. Enes sana kargo geldi oğlum. M416 mı AVM mi var bunda?
O ne lan öyle RPG gibi?
RPG gibi mi? Ne var bunun içinde böyle?
Aman anne, ben de bir şey sandım ya. Lamba sipariş ettiydim, odur o.
Böyle lamba mı olur? At kızım şu topu bana. Enes, bugün kardeşini azıcık havuza götür oğlum.
Ben götürmem, kendi gitsin.
Ve kaç yaşında çocuk kendi başına nasıl gitsin?
Nasıl giderse gitsin. Bana okullar başlıyor, ders çalışacağım.
Bak şimdi ben seni nasıl havuza yolluyorum. Enes ev terliklerini bulamıyorum oğlum, gördün mü?
Hayır, görmedim. Bıktım artık.
Allah Allah, hepsi bir anda mı kaybolur? Bu kim şimdi? Bu da neymiş? Bizim terliklerin dışarıda ne işi var? Yalancının mumu yatsıya kadar bile yanmadı. Enes bırak şu PUBG'yi oğlum da tatile gidelim.
Anne sen şaşırdın mı?
Şaşırmadım, sıcaktan çok bunaldım, dayanamıyorum artık oğlum.
Sen gidersen git, gelmeyeceğim ben. Loot çıkmıyor zaten.
Çok konuşma, geleceksin. Enes PUBG'de Pochinki'ye atladım oğlum. Güzel mi sence, nasıl?
Her zaman military atlıyordun. Ne oldu? Korktun mu?
Korkmadım. Eski militeri mi kalmış? Loot çıkmıyor. Ne M416 çıkıyor ne Kar 98. Drop mu bekleyeyim illa?
Sen bulamıyorsan o senin sorunun. Bana çıkıyor.
Bak şimdi sana bu çıkıyor. Enes PUBG'ye tekrar başladım oğlum. İlk oyundan birleş, nasıl?
Çok güzel. O da bottur kesin.
Aga be, sen hep benimle dalga mı geçeceksin?
Anne, şu oyunu bırak artık ya. Buggy'nin benzini biter ağlarsın. Drop boş çıkar ağlarsın. M4'e dipçik olarak ağlarsın.
Bana atar yapma. Atar atar gidere gider.
Ah.
Enes gel TDM PUBG oynayalım oğlum. Çok canım sıkılıyor benim.
Kuru kuruya oynamam ama araba atarsan oynarız.
Araba ne ki, uçak atarım.
Oo, gel hemen oynayalım.
Al bak uçak geliyor.
Ah, bu nasıl uçak?
Enes artık oyundaki M416 beni kesmiyor. Gerçek M416 istiyorum ben.
Gerçek M416'yı nereden bulacağım be?
Nereden bulursan bul. 5.56 takacağım.
Yani 7.62 takamazsın zaten.
Bir tane de Kar 98 ayarlarsan takarım.
Oh!
Ah!
Salak. Enes bugünkü sınav nasıl geçti oğlum?
Çok güzel geçti.
Aferin bak çalışınca nasıl oluyormuş o?
Çalışmadım ki. Salladım geçtim. O piti piti.
Ne demek o piti piti? Çalışsaydın şaşardım zaten.
Oh! Kankam militeri atlayıp durma, düşüyoruz. Poşinki atla.
Enes ne yapıyorsun oğlum?
Annem ders çalışmaya devam işte. Buradan takip ediyorum. Buradan da notları alıyorum.
Aferin oğlum, sınav yerleri açıklanmış. Sen nerede gireceksin sınava?
Poçinki'de gireceğim sınava.
Poşinki'de sınava mı girilir? Georgopol'da gir istersen. Enes ya. PUBG oynarken M249'um tutukluk yaptı, oynayamıyorum. Şuna bir bakıver oğlum be.
Bana ne? Hafta üniversite sınavım var. Ders çalışmam lazım.
Sınava son bir hafta kala mı aklın başına geldi ders çalışıyorsun?
Annem son hafta daha akılda kalıcı oluyor bilgiler.
Öyle bir şey mi var? Anneni kandıramazsın. Bu da sana son dakika golü. Enes babalar günü hediyesi aldın mı oğlum?
Aldım tabii canım, bu çantanın içinde bak.
Aferin oğlum. Bakalım ne almışsın babana. Bakalım ne almışsın. Babana PUBG kaskı mı aldın? 3 kask mı aldın?
<laughs>
Enes PUBG'de bir hile buldum. Buggy ile Military'den Pochinki'ye 5 saniyede gidiyorum oğlum.
Gerçekten mi? Bana da göstersene. Bakayım.
Bak şimdi Buggy ile nasıl uçacağım. Niye kapandı şimdi bu Enes?
Ne bileyim, oyun mu attı?
Lak mı girdi, ne oldu?
Bilmiyorum ki.
Tekrar gireyim. Eyvah! Hesabım bam yemiş. Tüh!
Hile kullanırsan olacağı bu. <laughs>
Zaten kuzgunlu şarım bam yedi. Sinir etme Enes beni.